Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 8. Sınıf Fen Bilimleri SDR Dikey Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 62, 63, 64, 65, 66'yı işleyeceğiz. Biyoteknoloji cevapları. Soru: canlılardaki göz rengi, boy uzunluğu gibi genetik bilgileri değiştirmeyi ister miydiniz? Cevap: Evet, değiştirmek isterdim. Onların hayat içerisinde adaptasyonlarının uyumu için soylarının devamını sağlayacak olan genetik bilgileri değiştirmek isterdim. Soru: Genetik bilgiyi değiştirerek o canlının hangi özelliklerini değiştirmesini isterdiniz? Cevap: Rengini, göz rengini, boyunu ve doğal ortama göre çeşitli vücut özelliklerini değiştirmek isterdim. Tartışınız. Soru: Gelecekte biyoteknolojik çalışmaların nasıl bir sonuç doğuracağını sınıf arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Biyoteknolojinin yararlı veya zararlı olması insanların bunu kullanım alanlarına ve niyetlerine bağlıdır. Her ne kadar hayvan ve gıda üretiminin artması ve hastalık gibi durumlarda kısa ve ucuz çözümler elde etme planlaması da insan DNA'sını ve çevreyi bozacak hareketlerin ve silahların doğaya ve insan sağlığına iyi gelmeyeceğini düşünülüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.